Bir araba dolusu kurbanlık. Enjektörle damardan kan alacaklar ve bu kadın kurbanları kan almaya götürüyor. Tesao Devlet Hastanesi'ne giriş yapıyoruz. Hastanenin kapısı açıldı. Bu arabayı tanıyorlar muhtemelen. Hastanenin hemen girişinde ambulans servisi var. Evet, birçok bölümlere buradan gidiliyor ama bu bölümlerin maalesef doktoru yok. Evet, tek yataklı bir hasta odası, özel oda, tuvalet banyo yok ama tek yataklı yani. Burada da bir başka servis var. Şimdi bu servise bir girelim. Burada bir başvuru noktası var ama kapalı. Hemen yan tarafa giriyoruz. Evet. Burası kan alma ünitesi. Kan alma koltukları var. Biz de şimdi burada kan vereceğiz. Burada da ışıktan korunmuş standartlara uygun bir buzdolabı görüyoruz. Evet, laboratuvarı bulduk. Selamünaleyküm. Evet, laboratuvarda kan grubu bakıyor arkadaşımız. Mikroskop, santrifüj.
Bizimkiler sokaktan kaptığından kan alır.
Demande.
Moi, à chaque fois que je passais à
Burası da bir kan bankası. Evet, kanlar burada saklanıyor. Banka A pozitif, B pozitif. Burası da personelin dinlenme odası olabilir. Vereceğiz ve sıfır bir ünite. Daha önce hiç kimseden alınmamış bir ünite. Biraz içimiz rahatladı. Tarihi marihi çok önemli değil. Brother, what is your name?
My name is Nasser.
Nasır.
Nasser. Nasser.
Nasır.
Yes.
Nasır, okay. Ahmet ben. Evet. Kurbanlık koyun gibi şeye yattık. Kan vereceğiz. İnşallah bir komplikasyonsuz damara rahat girer. Biz de kanımızı rahatlıkla veririz. Burada bize Nasır kardeşimiz, Nasır brother kan alacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Oraya açayım.
Harbiden ne o?
Evet, burada maalesef şey yok. Hani kanı test edelim. Şey uygundur, değildir. Ah. Aa, eline sağlık. Thank you. Yani hemoglobin vardı, yoktu. Hepatit HIV vardı, yoktu. Hiç önemli değil.
Abi
Direkt alıyorlar kanı.
Alıyor da ne kadar alıyor yani? Onun bir terazisi oluyor normalde.
İşte bu poşeti dolduracak.
Ya önemli değil hocam, bol Poşet dolunca duruyor zaten.
Bende yok öyle bol o kadar.
Vardır, vardır.
Vallahi yok öyle o kadar bol.
Evet, biz Afrika'yı seviyoruz. Afrika'ya yardımcı olmaya çalışıyoruz ama daha ötesini yapıyoruz inşallah. Kan kardeşi oluyoruz Nijerlerle, Tesoallarla kan kardeşiyiz.
Sekizlik inşaat çivisini şimdi sokuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama sen inşaatçı adamsın yani, yabancı değilsin.
Oğlum bu ne soktu bize?
Şu an enjektörle kan almak dedikleri bu işte.
Bilal Bey, kan grubunuz nedir?
AB Rh pozitif.
Oo, güzel.
Türkiye'de de aynı şey hocam, hiç fark etmiyor. O çiği de Türkiye'de de sokuyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten burada terazi yok. Yanımdan uzaklaştım ama benim bu konuyla ilgili vukuatım var yani.
Ama işte seninki daha çok işe yarıyor çünkü çok kişide olduğu için herkese yarıyor. Bizde herkese yaramıyor.
Sıra sende.
Arada duraklat, hafızayı kurtar, bitirme, keçiye de hafızası. Evet, damara giriş yakın plan.
Evet Mithat abi.
Bak karanlıkta nasıl görecek bana?
Dördüncü kez kullanılan setle şu anda kan alıyorlar senden.
Görmüyor zaten. Göz kararı.
Hadi canım.
Hadi. Daha önce dört kere almışlar burada. Hadi hayırlı olsun.
Benim torba nerede? Doldu mu?
Kim gidiyor, az kalmış.
Hayırlı olsun Mithat abiciğim.
Eyvallah, sağ olun. Ama benim torba büyük olur mu öyle ya?
Sayın kameramanım, torba doldu mu?
Dolmak üzere.
Dolmak üzere, göz kararı. Her şey burada.
Birinci gönüllü. Burada ikinci gönüllümüz Bilal Bey. Ve üçüncü gönüllümüz Mithat abi. Nijer'e kan bağışında bulunuyoruz gönüllüler olarak.
Mithat, peki şimdi hakikaten göz kararı mı alacak?